Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bu güzel renklerimle bir küçük model, çıtı pıtı bir model yapacağım. Şimdi daha önce bir tane küçük yaptım. Model bu ama çok güzel, basit, çok da güzel. Her yaşa da uyar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı zürafa yaptım. Yedincisinde bir pırpır. Pırpırın başına geç. Küçük bir daha pırpır başında. Dolanamadı arkadaşlar. Küçük bir pırpır başında. Şimdi yine aşağı yuvaya in. Bir pırpır. Pırpırın başına geç. Onun başında da küçük bir pırpır. Büyük oldu arkadaşlar. Biraz daha küçük yapayım. Böyle. Şimdi aşağı yuvaya gel. Bir sinek kanadı, iki tane sinek kanadı oldu arkadaşlar. Şimdi zürafa. Aşağıya batırdım. Altı tane zürafa yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedinci zürafada geri pırpır olacak arkadaşlar. İçine geçtim. Bir tane pırpır. Pırpırın başına geç. Yine aşağı in. Yine başına geç. Bir pırpır yap.
Aşağı in. Böyle küçük küçük modeller. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Kendime de böyle yapmışım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu yedinciyi de yapayım. Renkli ipimi takayım, geri döneyim. Arkadaşlar oldu. Birkaç tane yaptım. Şimdi bu küçük çiçekleri yapayım. Bir tane yapmışım zaten. Şimdi mavi ipimi takayım. Böyle. Burada bir küçük pırpır bırakmıştım. Onun başında da pırpır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane pırpır olacak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu biraz küçük oldu, kusura bakmayın arkadaşlar. Kamera arkasında biraz zor oluyor. Şimdi buna, bunu bırakayım, bunu krem yapacağım. Buna geçeyim, böyle katlayayım. <clears throat> Şimdi yedi tane pırpır burada yapayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi arkadaşlar, keseyim. Şimdi düzelteyim elimle. Onda bu kremi de yapayım, geri döneyim son haliyle. Arkadaşlar böyle oldu son hali. Çok güzel. Çıtı pıtı bir çiçek modeli. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun. Arkadaşlar aboneler ücretsizdir. Ücretli değildir. Olursanız çok bizi sevindirirsiniz. Böyle. Çok güzel oldu. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun.